Merhaba arkadaşlar. Biz bugün kuma geldik. Çınar bugün deniz kenarına kumda oynamak istedi. Ben de onu kuma getirdim. Şimdi biz birlikte Çınar'la kum oynayacağız. Deniz çok güzel. Biraz böyle etrafı da göstereyim size. Bugün hava günlük güneşlik. Burası açık. İşlerimizi bitirdik ve Çınar'la kum oynamaya geldik. Çınar başladı bile. Küreğini buldun mu anneciğim?
Bulamadım.
Bulamadın mı? Tamam, ben sana şimdi yardımcı olacağım. Merhaba demek ister misin?
Merhaba.
Tamam. Çınar da merhaba dediğine göre hemen bir poşetimizin içine bakalım. Suyumuzu da çıkartalım. Aa, Çınar büyük küreğin evde kalmış. Tırmık var ama kürek yok. Ama ben diğer kürekleri de almıştım anneciğim. Bana yardım eder misin?
Evet.
Açalım mı bunu birlikte?
Evet.
Hadi o zaman bana yardımcı ol. Heh, bak hepsi içerisinde. Dök onları. Ben de geleceğim zaten yanına. Bak ben senin altına böyle örtü de getirdim anneciğim. Poponu aha, öyle koy.
Bana ye, oynasın bana oyna.
Tamam, ben de onları oynayacağım. Kepçeyi alıyorum Çınar. Poşetimiz uçmasın.
Sen gel buraya.
Kepçeyi aldım ben. Böyle bıraktım.
Bana. Anne.
Dur anneciğim. Hepsini buraya dağıtmışsın. Bunları da alalım.
Poşet orada.
Uçmasın, uçmasın. Evet. Terliklerini giymek ister misin Çınar? He? Giymek ister misin terliklerini anneciğim? Sen ne yapıyorsun şimdi?
Dinozor.
Timsah mı o elindeki? Öyle mi? Sana su getireyim mi biraz? Tamam, ben şimdi senin kovanı alayım.
Ben de duyacağım.
Ama ayaklarını ıslatmadan, tamam mı oğlum? Hadi yürü bakalım. Hava çok güzel bugün ya. Kaç gündür yağış vardı ama bugün düzeldi hava.
Sen de ben de.
Ver bana.
Daha yok.
O deniz çarşaf gibi çok güzel.
Al bakalım, doldurdum. İstersen bak terliklerini giyebilirsin, getirdim. Peki sen bilirsin anneciğim. Arkadaşlar ben şimdi kapatıyorum videomuzu. Biraz Çınar'la bakalım neler yapacağız. Sonra onları sizlerle paylaşmak için tekrar videomuzu açacağım. Lütfen kanalımıza abone olursanız çok mutlu oluruz. Videomuzu da beğenmeyi unutmayın. Bay bay hadi anneciğim. Tamam, hadi görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.